Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz da ben demin öldüm. Öldürdüler beni. Yüzüm şurada. İzleyici moduna geçiyoruz öldüğümüz zaman. Adam şu an beni göremiyor. Ve ev gibi bir şey inşa etmiş buraya. Adam bildiğin motor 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 ya. Şöyle çıkmak için de buna basıyoruz. Oo, kasıyor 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 kasıyor. Çok yazıyorlar. Arkadaşlar ben bilgisayara girin diyorum. Bilgisayardan tercih edebilirsiniz. Bayağı kasıyor. Insane modu aldım. Insane modda arkadaşlar elmas falan çıkıyor. Elmas set, elmas kılıç. Büyülü çıkıyor bazıları da. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hadi Insane mod. Evet. Bakın neler neler geldi bak. Elmas set 1. Normal modda deri şeyler geliyor. Of of of. Şimdi ne? Sıçrama yenileme iksiri. İyi. Hop. Oh, kokusu da güzelmiş. Yeşil ay kokuyor. Buradakini de alalım. Hadi güzel bir şey çık. Abi yapacağın işi ta şaka yapıyorum. İki, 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 iki. Karşıdaki binaya bunu atacağım. Evet. Kutlayacağım, kutlayacağım. Yılbaşı kutlayacağım. Şaka yaptım. TNT için 4 3 2 1. Hadi görüşürüz. Bam. Ananı. Oğlum ben atamadım, o attı. Yok, bitti elimde. Bitirdim kanka. Bitti bende. Tamam. Oraya yetişmenin bir yolu olmalı. Ananı. Selamünaleyküm. Arkadaşlar onda elmas şey varmış. Tabii ki de ölürüm. Elmas kılıç var arkadaşlar. Bir de büyülü. Tabii ki de ölebilirim onu. Aa! Olamaz, kasıyor.
Arkadaşlar bazen kasıyor. Aa! Level geldi. Normal mod dedim ya. Hayır. Insane mod. Normal modun iyisi var arkadaşlar. Normal mod daha iyi. Ay normal mod diyorum. Insane mod daha iyiydi. Normal mod deri veriyor. Deri deri. Normal mod değil. Insane mod. Yes. Hop. Hadi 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 hadi. Sen şaka yapıyorsun. Ya yanlışlıkla şey attım ya. Pantolonu attım yanlışlıkla. Arkadaşlar ben malım, o yüzden pantolonu atmış olabilir. Çok güzel. Yani bana hiç ihtiyacım yok ona, biliyor musunuz? Tabii ki de şaka yapıyorum. İhtiyacım var ona. Ne yapacağım? Aha. Oraya indir. Aa. Adam geldi. Tamam. Ben de şöyle çaktırmadan. Mal. Kutlayacağım, kutlayacağım, yıldız kutlayacağım. No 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 no. Nereye? Nerede? Adam oyundan çıktı. <laughs> Oyundan çıktı. Tam savaşıyorduk. Ya düştü ya da oyundan çıktı. Ya düştü ya da oyundan çıktı. Üçü ya da ikisinden biri. Om yam göm. Lan. Göt. Sana ben bir bomba atayım. Gel lan patla. Bam. Ananı. Hop hop.
Nah atarsın. Hop hop hadi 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 hadi. Ya hayır ya arkadaşlar, ben çok kötü oynuyorum bu oyunu ya. Adam beni nasıl öldürdü? Bir kişi kaldı son. Bir de bak şurada öldürdü tam. Adama bir... Aa, geliyorlar. Ben şuradaki ölür. Yanan ölür. Yanan ölür arkadaşlar. Yanan ölür. Yanan ölür. Öldü. Ne dedim? Yanan ölür dedim. Adamın niye? Çünkü geri tepme ikisi var. Demin denedim ben. Baktı geri tepme ikisi vardı. Adam niye çünkü o kadar uzaktan vuramaz, yoksa kaybeder. Ya normal mod diyorum. Insane mod daha iyi. Insane modda elmas set falan çıkıyor. Minecraft çekeceğim demiştim arkadaşlar. Ya da Kiştiye Body çekecektim demiştim. Minecraft çektim ben de. Ama yine de like atmadığınız halde çektim. Hop. Hadi açıl açıl. Bende pantolon varmış zaten. Şimdi buradan. Hop. Hadi güzel bir şey. Ya. Şaka yapıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Bunları yakacağım ben ya. Hatta üstümdekileri de atayım. Evet. Onları yaktığıma göre ananı. Bana mı attılar? Yok. Bunu içine Neredesin? Kim geldi lan? Aha. Hop. O adam çok güzel atıyor.
Arkadaşlar ben öldüm, o da birlikte öldü. O zaman şey diyor. Neydi ya? Unuttum. Demin yazdığı şey. Şunu düşün düşün. Berabere yazıyordu galiba. Tam bakamadım. Berabere yazıyordu, evet. Buraya meşaleler koymuşlar. Ve Geronimo. Böyle diyecektim. Şimdi Skywars oynayacağız. Arkadaşlar ben parkur yapmayı çok iyi biliyorum. Hemen şöyle yapacağım. 3, 4, 3, 2, 1. Hop. Aç, aç, aç. Bunu göğüslük lazım bana sadece. Bir sıçrandı. Hemen kılıç geldi. Buraya. Sıçrama sürat iksiri. İyi. Şimdi bunu buraya. Bunu hemen içeceğim. Hop. Ah, kim ışınlandı? Oh my God. Abi nasıl ölüyorum ya? Adam bildiğin hack. Arkadaşlar arkadaşlar. Yanlışlıkla sinirden oyundan çıktım. Geri girelim, bekle. Sinirden arkadaşlar oyundan çıktım, oyundan. Ya bozuldu oyun. Bakalım açılacak mı? He, atıyor. O zaman videonun yavaşça sonuna gelelim. Arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.